Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese mutlu günler diliyoruz değerli izleyiciler. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde sezonun sonuna doğru artık yavaş yavaş ilerliyoruz ve Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız da ligde ilk sırada yer alıyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz bugün özel bir organizasyonda yemekte bir araya geliyor. Bu etkinlikten detayları programımızda ekranlarınıza getireceğiz. Metin Hocam, çok güzel bir ortam, bir aile yemeği diyebiliriz. Galatasaray Petrol Ofisi ligde yoluna dolu dizgin devam ediyor. Sezon sonunda hedef şampiyonluk. Güzel bir ortamda keyifli bir vakit geçiriyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi gerçekten çok zor bir lig. Ee, hemen e, yanı başımızda e, ezeli rakibimiz takip ediyor. Bu da tabii takımda bir baskı oluşturuyor. Yani oyun kalitemizin biraz düşmesinin nedeni bu. Ee, ya bu baskının e, giderilebilmesi için, biraz kızların rahatla, e, rahat edebilmesi için, rahat olması için böyle bir gece düzenlediler. Çok teşekkür ederiz Saltuk Bey'e. Önümüzde gerçekten zor bir e, süreç var. O süreci en iyi şekilde değerlendirip e, maçları kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Tek hedefimiz bu. Buraya kilitlendik. E, iyi de çalışıyoruz. Motivasyonumuz da çok iyi, çok yüksek. Oyuncular da e, olayın bilincindeler. E, ama tek dediğim gibi e, sıkıntımız bir baskı oluşturuyor. Gerçekten diğer takımlarda e, çok takviyeler yaptılar. E, ve de tabii ki lider takıma karşı, Galatasaray'a karşı çok farklı oynuyorlar. E, ama biz ne olursa olsun hiçbir yere sığınmadan e, maçlarımızı çıkıp en iyi şekilde oynayıp e, hem iyi futbol hem iyi skor ve şampiyonluk bekliyoruz. Hedefimiz bu. Geçen Okan Hoca ile karşılaştık. Ya iki hafta oldu. Ee, aynı şekilde mağlup olduğumuz bir maçtan sonra hocam seyrettim e, ben maçı. Hiç merak etme, ikimiz el ele şampiyon olacağız dedi. Çok enteresandı. Kaderin bir cilvesi mi diyelim ne? E, ligdeki puan durumuna baktığımızda aynıyız. E, ama ben de inanıyorum. Okan Hocam da çok başarılı. E, el ele e, birlikte e, şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Saha içinde ve saha dışında bir aile ortamımız var. Bugün de ligin stresinden biraz uzaklaşacağımız böyle bir ortamda bir arada olmak bizim için güzel. Metin Hocam'ın da az önce söylediği gibi hem A takımımız, erkek A takımımız hem kadın A takımımız ligde lider durumda, aynı pozisyondalar. Ben Galatasaray altyapısında da on bir yıl oynadım. Okan Hoca da benim Galatasaray altyapısından takım arkadaşım. Onun önderliğinde hem Galatasaray, Galatasaray A takımının hem de benim ekibimde kaleci antrenörü olarak görev yaptığım kadın takımın şampiyonluğu da benim için çok çok özel olacak.
İnşallah sezon sonu çifte şampiyonluk yaşayacağız.
Ekip bile yardımcı oluyor. Haydi kuvvetli bir alkış gelsin. Hocam nefesinize yüreğinize sağlık.
E, yoğun bir temponun içerisindeyiz. E, lig çok zorlu. Bu sene ilk kez Kadınlar Ligi'nde farklı bir format var. E, ligin sonunda mutlu sona ulaşmak istiyoruz. O yönde çalışmalarımız sürüyor. Antrenmanlarımız çok keyifli geçiyor. Maçlar oldukça rekabet halinde ve zorlu geçiyor. Ama bu işin sonunda, sezonun sonunda Galatasaray Mayıs'ları, Mayıs'ları sever. Mayıslar bizimdir. Şampiyon olup Avrupa'da Türk bayrağını dalgalandıracağız.
Sonlara doğru yaklaşıyoruz. E, iki puanlık bir avantajımız var. İnşallah sezon sonuna da kadar bunu korur. E, şampiyon olmak istiyoruz. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmek istiyoruz. E, şey, saha dışında, saha içinde de ayrı bir ortamımız var. Bu gece de Saltuk Bey'e teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyonla bizi burada ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Umarım sezon sonu şampiyon olup camiamıza bir kupa daha kazandırmak istiyoruz.
Evet, çok güzel mücadele veriyoruz. Yolun sonunun şampiyonluk olacağına da inanıyoruz. Çok güzel bir ortamdayız. Teşekkür ederiz.
Görüşlerinizi alalım sizin de.
Sezon sonunda şampiyonluğu göreceğiz birlikte inşallah. Başaracağımıza inanıyorum.
Haydi beraber. Gönlüm sarhoştur, yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansana, ecel beni alsana, gözlerim kapatsana.
Haydi bir daha.
Bir etkinlik oldu takım adına. Bence çok güzel. Biz şampiyonluk yolunda ilerleyen bir takımız. Böyle etkinliklere açıkçası ihtiyacımız var. Sürekli maç, sürekli antrenman biraz yoruyor bizi açıkçası. Ee, bu da bizim birleşmemiz adına çok güzel bir etkinlik oldu. Teşekkürlerimizi iletiyoruz tabii buradan.
Bizim için çok gerekli böyle de, e, farklı aktiviteler. Bize de moral oldu. Umarım daha güzel şekilde ilerleriz.
Bence çok güzel bir ortamda şu an yemek yiyoruz hep beraber. Ee, sahada da birlikteliğimizi, burada da birlikteliğimizi gösteriyoruz. Ligde şu an evet hafta sonu bir beraberlik oynadık. Ee, iki puan kaybettik. Bir puan aldık ama üç puanı kazansaydık tabii daha iyi olurdu. Ama ne kadar zor o kadar güzel bizim için. Bence e, inşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Yok şikayet, mecbur sanayım, aşkın olayım.
Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bizler e, bu futbol yoğunluğunda, maç temposu yoğunluğunda bu tarz etkinlikler bizi çok mutlu ediyor. Bütün takım olarak buradayız. Hepimizin de yüzü çok güzel bir şekilde gülüyor. E, herkese tekrardan çok teşekkür ederim.
Tabii şampiyonluğa giden yolda birlik beraberlik açısından güzel bir organizasyon oldu. Ee, bunu düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz.
E, yoğun bir maç programımız var. E, şampiyonluk için de e, çok kritik maçlar oynuyoruz her hafta. E, böyle bir etkinlikte bir araya gelmek bizleri de bizlerin motivasyon içinde e, çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Biz şampiyon yolunda ilerliyoruz. Çok zor bir viraja girdik, değil mi? Ama biz başarabiliriz. Çünkü biz Galatasaray'ız.
E, tüm takım buradayız. E, son beraberlikten sonra aslında e, hepimiz için iyi bir yemek olacak diye düşünüyorum. Ligde şampiyonluğu e, zaten hedefliyoruz. İnşallah adım adım da ilerleyeceğiz. Bu yemekten sonra daha motive bir şekilde ligde başarımızı göstereceğiz.
Ligin başından beri hedefimiz belliydi. Yani her hafta adım adım. Yani her maç bu saatten sonra bizim için final değerinde. Bugün de birlik beraberliğimizi pekiştirmek amacıyla güzel bir yemek organize etti kulübümüz. Birlikte akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Evimize gidip dinleneceğiz. Yarın antrenmanımıza çıkacağız. Burada birlikte olduğumuz için mutluyuz. Teşekkür ederim.
Öncelikle ligde şu an lider olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Bugün de bunun için böyle güzel bir mekana geldik. Emeği geçen herkese o yüzden çok teşekkür ederiz.
Yani şu an takımın modu çok yüksek. Ee, iki puanla en yakın rakibimize iki puan farkımız var. Bu seriye devam etmek istiyoruz. Lider devam etmek istiyoruz. Ve bu keyifli akşam içinde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Dün yorucu bir maç geçirdik takım adına. E, tempolu bir maçtı açıkçası. Takım arkadaşlarımla o maçın e, sonrasında haftaki maça hazırlanmak için böyle güzel bir organizasyon içinde bulunduk. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Güzel bir ortamdayız.
Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin lideri Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın yemek organizasyonundan detayları sizlerle buluşturduk. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.